Здравствуйте. Bu videoda fiil kullanmaya başlayacağız. Tabii ki önce dağarcığımıza bazı fiilleri yerleştirmemiz gerekiyor. Bu videoda kullanılacak fiilleri beraberce görelim. Читать okumak anlamına geliyor. Vurgusu ikinci hecede. Писать yazmak anlamına geliyor. Vurgusu ikinci hecede. Bu kelimenin vurgusuna özellikle dikkat edin. Vurguyu değiştirirseniz anlam da değişir ve diğer anlamda kullanmak istemezsiniz. Слушать dinlemek anlamına geliyor. Vurgusu ilk hecede. Слышать duymak anlamına geliyor. Vurgusu ilk hecede. Видеть görmek anlamına geliyor. Vurgusu ilk hecede. Смотреть izlemek anlamına geliyor. Vurgusu ikinci hecede. Смотреть fiiline na edatını eklersek bakmak anlamına geliyor. Идти yaya gitmek anlamına geliyor. Vurgusu ikinci hecede. Ехать araçla gitmek anlamına geliyor. Vurgusu ilk hecede. Peki mastar hallerini ve anlamlarını bildiğimiz bu fiilleri nasıl kullanacağız? Tabii ki çekimlerini de bilmemiz gerekiyor. Rusça'da iki tür çekim var. Evet, sadece iki tür. Ama yapıdaki bu sadelik başka yerlerde telafi ediliyor, merak etmeyin. Kolay olanından başlayalım. Geçmiş zaman çekimi. Fiillerin çoğu sonunda mastar eki taşır. Bu ek T ve yumuşatma işaretinden ibarettir. Fiil çekimi yaparken bu kısmı atıyoruz. Örnek читать. T ve yumuşatma işaretini attık, kaldı чита. Geçmiş zaman çekiminde ekleyeceğimiz ekler sadece cinslere göre farklılık gösteriyor. Он читал, она читала, оно читало, они читали. Bu kadar. İstediğiniz fiili alın, mastar ekini atın ve sonuna L harfi ya da la, lo, li hecelerini getirin. Писать, писал, писала, писала, писали. Слушать, слушал, слушала, слушала, слушали. Слышать, слышал, слышала, слышала, слышали. Fark ettiyseniz bugün öğrendiğimiz fiiller arasında mastar ekine sahip olmayan bir fiil vardı. O fiil ne olacak? Tabii ki istisna ve tabii ki ezberleyeceksiniz. Ama korkmayın, ezberlemeniz gereken sadece eril cins çekimi. Gerisi çok da farklı değil. İtti, şol, şla, şlo, Шли. Gelelim daha zor olan ikinci çekime. Bu çekim şimdiki zaman ve geniş zaman anlamının yanı sıra gelecek zaman anlamı da veriyor. Bunun mantığını daha sonra göreceğiz. Şimdilik sadece şimdiki zaman ve geniş zaman anlamını verdiğini bilsek yeter. Yine fiilimizi alıyoruz ve mastar ekini atıyoruz. Bu sefer yerine getireceğimiz ekler her şahıs zamiri için farklı. Örnekler üzerinden sistemli bir açıklama oluşturmaya çalışalım. Читать. Я читаю, ты читаешь, он, оно, она читает, мы читаем, вы читаете, они читают. Hemen ikinci fiilimize bakalım. Слушать. Я слушаю, ты слушаешь, он, оно, она слушает, мы слушаем, вы слушаете, они слушают. Ю, yeş, yet, yem, yete, yut eklerini getirince bu çekim tamam gibi görünüyor. Ancak bu alternatiflerden sadece biri. Bu sefer biraz farklı bir durumu inceleyelim. Слышать, я слышу, ты слышишь, он, оно, она слышит, мы слышим, вы слышите, они слышат. Bu sefer eklerimiz u, iş, it, im, ite, at. Devam ediyoruz. Смотреть, я смотрю, ты смотришь, он, оно, она смотрит, мы смотрим, вы смотрите, они смотрят. Burada мы ve вы çekimlerinde смотрим ve смотрите olarak ikinci bir seçenek karşınıza çıkabilir. Bu çekimlerde ilk defa gördüğümüz yat eki dışında yeni bir ek yok. Son bir örnek. Писать, я пишу, ты пишешь, он, оно, она пишет, мы пишем, вы пишете, они пишут. Bu çekimde kökün değiştiğini görüyoruz. Evet, bazen kökte değişimler olabiliyor. Ama çekim boyunca o değişiklik korunuyor. Yapmanız gerekense bu değişimleri ezberlemek. Eklere baktığımızda ise ut ekinin yeni olduğunu görüyoruz. Bu kadar örnek yeterli. Şimdi toparlayalım. Öncelikle bütün örneklerde aynı olan bazı noktaları belirtelim. T çekimi her zaman ş ve yumuşatma işaretiyle biter. On, ano, ana çekimi her zaman T harfiyle biter. M çekimi her zaman M harfiyle biter. V çekimi her zaman T hecesiyle biter. Ayrıca bu çekimlerle kök arasında bir harf daha bulunur ki bu harf ya Y'dir ya I.
Bu bilgilere sahip olduğunuza göre bir fiilin ikinci tekil şahıs çekimini öğrendiğinizde ikinci çoğul şahısa kadar çekimini şaşırmadan yapabilirsiniz. Gelelim bu çekimin daha değişken kısımlarına. Ya ve ani. Bir fiilin ya çekiminde karşınıza çıkabilecek ekler u veya yu'dur. Ani çekiminde karşınıza çıkabilecek ekler ut, yut, at, yat ekleridir. Bu aşamada hangi ekin geldiğini ezberleyin. Belli bir birikime sahip olduktan sonra zaten sözlükten bakmadan tahmin edebilecek, hissedebilecek deneyime ulaşacaksınız. Fiil çekimleriyle ilgili öğrendiklerimizi toparlarsak yeni bir fiil öğrendiğimizde anlamını, vurgusunu ve dolayısıyla telaffuzunu, eğer istisna ise geçmiş zaman çekimini, ya, ты ve ani için şimdiki zaman çekimini bilmemiz gerekiyor. Dağarcığımıza kattığımız yeni fiilleri de kelime defterine bu bilgilerle beraber not almamız gerekiyor. Yeni fiilleri öğrenirken birbiriyle aynı anlamda ve yapıları birbirine benzeyen fiiller görebilirsiniz. Rusça'da fiiller bitmemiş ve bitmiş olarak adlandırılan çiftler halinde bulunurlar. Açıklamaya girmeyeceğiz ancak böyle bir durum olduğunu bilmeniz olası kafa karışıklıklarını önleyecektir. Çekimlerini öğrendiğimize göre fiillerimizi cümle içine koymaya başlayabiliriz. Öznemiz ya, fiilimiz читать olsun. Я читаю. Ben okuyorum. Tek başına cümle olarak adlandırılabilecek bir yapı. Ama bu cümleyi duyduğumuzda aklımızda bazı sorular canlanıyor. En önemli soru ise ne okuyorsun? Nesnemiz dergi olsun. Rusçası jurnal. Eril cins bir sözcük. Я читаю журнал. Ne kadar kolay değil mi? Kelimeyi alıp olduğu gibi cümleye atıverdik. Başka bir cevap. Я читаю текст. Şimdi sizinle ortak bir çalışma yapacağız. Örnekler gelmeye devam edecek ve siz de cümlelerin nesneleri ile ilgili bir kural ortaya koymaya çalışacaksınız. Düşünmek için videoyu durdurabilirsiniz. Gördüklerinizi iyice özümseyin ve cümle içinde nesnelerin nasıl bir halde yer aldıklarını anlamaya çalışın. Я читаю книгу. Ben kitap okuyorum. Я читаю газету. Ben gazete okuyorum. Я слушаю радио. Ben radyo dinliyorum. Я слушаю музыку. Ben müzik dinliyorum. Я пишу письмо. Ben mektup yazıyorum. Я вижу кольцо. Ben bir yüzük görüyorum. Я вижу стакан. Ben bir bardak görüyorum. Я вижу лампу. Ben bir lamba görüyorum. Я вижу Антона. Ben Anton'u görüyorum. Я вижу Annu. Ben Anna'yı görüyorum.
Bazı kelimelerin son eklerinin değiştiğini fark etmişsinizdir. Bu değişimleri bir kural şeklinde kendinize açıklamaya çalışın ve ardından göreceğimiz kuralla karşılaştırıp ne kadarını tahmin edebildiğinizi kontrol edin. Videonun başında gördüğümüz bütün fiiller Винительный падеж ile kullanılan fiiller. Önceki videoda Именительный padeji görmüştük. Bu da ikinci işleyeceğimiz padej. Buna i hali diyenler var ancak konuyu işledikçe göreceksiniz ki sadece i hali bu padeji adlandırmak için yeterli değil. Винительный padejde eril cins isimler değişmeden kalıyor ama cansız ise. Eril cins canlı isimleri ise A veya Ya harflerini alıyorlar. Dişil cins kelimelerin sonundaki A, U oluyor. Ya da U oluyor. Orta cins kelimeler ise cansız oldukları için yine değişmiyorlar. Fark ettiyseniz dişil cins için canlı veya cansız olmasına dair bir ayrım yapmadık. Burada canlı olarak gruplandırdığımız isimlerle ilgili bir açıklama yapmamız gerekiyor. Bu grup insanlar ve hayvanlardan ibaret. Biyolojik olarak canlı sayılmalarına rağmen bitkiler bu kuralda cansız grubunda değerlendiriliyorlar. Az önce gördüğümüz örnekler Винительный padejin nesne kullanımına örnekti. Bir sonraki videomuzda bu padejde sıfatların değişimiyle beraber bu padejin kullanıldığı diğer görevleri de ele alacağız. Şimdi öğrendiğiniz fiillerle pratiğe tam gaz devam edin. Удачи всем! До свидания!